Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Kerim gelin buraya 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 gelin.
Neredesin?
Arkadaşlar bugün Doors'u bitirmeyi deneyeceğiz. Yeni bir şeyler öğrendik. Öğrendiğimiz şeylerle bitireceğiz. Hadi bakalım. Bu arada
Ne yapacağız?
arkadaşlar sizlerle yani benim serverımda oynuyoruz yalnız. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ne diyor? Ha şurada. Atlayabiliyor muyum?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Hı. Arkadaşlar bugün Doors'u bitireceğiz belki. Belki ama bitirmeyeceğiz de belki bitireceğiz. Ben Kerim herkes hep sırayla kapı açacak. İlk sen aç Kerim. Arkadaşlar hep sırayla kapıları açacağız bu arada. İlk Kerim açıyor. Mert de var bu arada burada. Selamlar ben Mert. Açtın mı?
Ama o açılma her şey.
Kerim aç.
Ama hepiniz açması lazım.
Heh. Kerim şimdi Mert arkadaşlar şimdi Mert'te sıra açma sırası. Şimdi benim sıram.
Hepsini ben aç.
Arkadaşlar
Emirhan hepsini Emirhan hepsini
Kerim ışık kapanıp sönürse dolaba saklanın tamam mı?
tamam Emirhan ben bir şey buldum.
Arkadaşlar ışıklar kapanıp söndüğünde dolaplara saklanın çünkü o zaman rush geliyor. Aha anahtar. Anahtar bulmalıyız. Sıradaki sıra kimde?
Ben de Emirhan hepsini ben açayım ve neredesiniz?
Biz şu anda anahtarı arıyoruz. 5. kapıdayız. Ne oluyor? Ben niye saklandım? Heh. Aç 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 aç. Aç.
O
Aç. Yok bu değil.
Emirhan nasıl çakmak?
Onun altındakini açsana. Yok burada bir şey. Bu arada Kerim çakmak bulursanız alın ha.
Emirhan hadi ellere bak. Tüm kapılar mı bakacağız?
Kerim ya indir indir. Kapat şunu. Heh. Çakmak. Çakmağı alamıyorum neden?
Kalem buldum. Ama bir şey
Ha. Kerim arkadaşlar bu arada çakmak bulduğunuzda mutlaka o çakmayı alın. Çünkü karanlık bölümler de olacak. O karanlık bölümlerde mutlaka işinize yarayacak. Kerim çakmak bulursan al ha.
arayacak değil yani. Tamam. Burada daha canavar yok değil mi?
Yok yok. Canavar.
Emirhan ben Emirhan altıdan geçilmiyor.
Anahtar lazım. Kerim anahtar bulun. Aha Kerim benimle gelin. Kırık bir kapı var burada. Aa, bunlardan geçilmiyor.
Biliyorum daha. Emirhan kesin bir şey atladık ya.
Bence de. Ha ben burada dolaplar buldum. Bunlara baktınız mı?
Burada da yok anahtar.
Arkalara bakalım. Aha, şuraya bakmıştım. Emirhan başka yer. Aa Emirhan bir şey gördüm orada.
Nerede?
Bir tane şey göz geldi.
Göze bakma.
Ha, hayır göz değil. Göz değilmiş. Yok göz gelmişti ya. Şurada bir yer.
Kerim gözü ben de gördüm.
Hayır o gözü demiyor. Aa!
Kerim.
Hayır. Demiyor.
Kerim Mert anahtarı buldu gel. Arkadaşlar Mert anahtarı buldu şimdi kapıyı açıyor. Gel Mert. Arkadaşlar Mert şimdi kapıyı açıyor. Aç.
Hiçbir dolaba bakmıyorsun ki.
Tamam arkadaşlar. Mert sen niye önden gidiyorsun? Aa, ışıklar yanıp söndü sandım.
Emirhan ben açacağım.
Işıklar yanıp söndü saklanın.
Ben saklandım.
Saklanabildim mi? Ya arkadaşlar yenildik ya.
Ben yenilmedim.
Ya ama saklanmıştım. Arkadaşlar biz yeniden oynayıp yani yeniden girip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi dolu bir server'a girdik başkalarıyla oynayabilmemiz için. Kerim neredesin? Mert sen buradasın.
Hayır.
Kerim sen de buradasın. I'm back mi?
Emirhan dolaplara saklanamıyoruz ki onlar yüzünden.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bir tane şeye girdik.
Emirhan burada, Emirhan az önce YouTuber gördüm. O onun 2 milyon abonesi var Türk.
Tamam bana ne? Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Yanımıza şu kız geldi. Her kimse. Bir de arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani kaldığımız yerden değildi. İşte oyuna devam ediyoruz. Bu seferlik kapıyı ben açıyorum.
Ama anahtarı ben de alacağım. Neyse gitti anahtar.
Durun hemen gitmeyin.
Arkadaşlar hemen şuradan devam ilerleyelim. Işıklar yanıp sönüyor ama ona dikkat etmeliyiz bu arada.
Ben açacağım. Emirhan şimdi bende sıra işte.
Hayır bana ne hepsini ben açacağım. Arkadaşlar ışık yanıp sönerse görmeliyiz çünkü yoksa
Peki çok hızlı sönerse?
yani yanıp sönerse işte canavar geliyor. Ondan dikkatli olmalıyız.
Emirhan bir şey gördüm.
Kaçıncı kapı? Ha?
Aa çakmak.
O ne?
Kaç?
Benim çakmağım var.
Emirhan, Kerim gel. Kerim.
Hayır Mert, orası karanlık.
Biz gidiyoruz.
Ama orası karanlık değil.
Kerim burası bu bulmacalı arkadaşlar, bulmacalı yere geldik. Çok basit.
Ne yapacağız?
Bulmacayı çözeceğim.
Abi bu bir şey aldı lan, kapıyı söktü.
Kerim onu niye çıkarttın? O oraya ait.
Ha,
Bu mu?
Mert burası bu bulmacalı yer.
biliyorum.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Gizli kapı açıldı.
11, 11, 11.
Ne açılmış?
Işık kapanıp söndü.
Işıklar kapanıp söndü. Saklanın.
Agucuk cuk bugucuk.
Çık çık.
Geldi geldi Mert. Arkadaşlar geçti, çıkabiliriz.
Öldüm Emirhan. Emirhan öldüm.
Kerim siz bizi izleyin o zaman.
Hayır. Arkadaş ya.
Arkadaşlar biz devam ediyoruz Mert'le. Mert gel.
Emirhan.
Heh.
O zaman videoya gelir gelmez ben böyle diyeceğim. Onlar beni oyuna almıyor.
<laughs> Almıyorlar.
Dedim.
Hemen dolaplara bakalım.
Ben dolaplara bakıyorum. Mert çakmak bulursan al, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Işıklar kapanıp açıldı mı burada? Korkma ya, ne kadar korkaksın. Arkadaşlar şimdi şu dolaplara da bakalım. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar yağmur sesiymiş. Gelin devam edelim.
Dur Emirhan.
Gel Mert.
Ya yağmur sesine o kadar dayanmak değilim ben. Hızlı ol, burada jumpscare atlayabilir.
Mert ben kolu buldum, çektim. Arkadaşlar şarjım 5 kaldı.
Şarj orada.
Neyse devam edelim. Ben de hemen şarja takayım. Tamam. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Onlar beni oyuna almıyor arkadaşlar.
Mert ışıklar kapanıp açıldı. Şimdi gir.
Ben canavara bakacağım.
Çık.
Tamam. Öne doğru yürüyeceğim. Arkadaşlar başardık.
Emirhan. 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 Arkadaşlar beni ama almıyorlar. Ben kazanamıyorum onlar yüzünden. Çok mantıklı.
Almayalım. Ne olmuş?
Hiç izlemiyor.
Arkadaşlar burada yine anahtar bulmalıyız. Umarım çakmak çıkar.
Noob, noob, hiç kimse seni izlemiyor. Noob, hiç kimse seni izlemiyor. Noob, hiç kimse seni izlemiyor. Noob. Bir kişi izlemiyor.
Arkadaşlar çakmak mı buldun?
Hayır yapmadım.
Emirhan demeyeceğim sizi.
Heh.
Ben başka bir şey oynayacağım.
Tamam. Arkadaşlar Mert başka ya Kerim başka bir şey oynuyor. Şimdi hızlıca Doors'a devam edelim arkadaşlar.
Çünkü sen beni oyna. Emirhan sakın arkadaşlar sakın Emirhan'ı izlemeyin.
İzleyin izleyin ya. Şimdi arkadaşlar Kerim tam bir şakacı ya.
İzlemeyin. Çünkü o çok mal. Benim oyunu Emirhan arkadaşlar siz, Emirhan, arkadaşlar siz onun yerinde olsa, siz benim yerimde olsaydınız, siz oyunu almasaydınız nasıl hissedersiniz?
Kerim tam bir komedisin. Uzaylı geldiler.
Hissederdiniz?
Aha.
Ne?
Ya ben yatağın altına girdim.
Ya benim var seni ben hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar. Anahtarı hala bulamadık ya. Ben her yere baktım.
Neyse.
Şuraya baktım.
Ben şu sizin oynadığınız oyundan Doors
Arkadaşlar resmen 1 milyon tane dolap var, hiçbirinden çıkmadı.
başka bir şey.
Buldun mu?
Mert Rainbow Friends'i 11 milyon kez bitirelim mi?
Aha. Kerim zaten bitirdik ya o kadar. Neyse arkadaşlar.
Hayır.
Hadi şimdi gidip şurayı açalım.
Mert Rainbow tekrar bitirelim mi? Bugün ama okulda konuştuk. Tekrar bitirecektik.
Gel Mert. Arkadaşlar.
Mert, Mert,
Arkadaşlar bu sayı bizim rekorumuz.
Mert, Mert, Mert.
Arkadaşlar kolu indirdik. Şimdi gidiyoruz.
Mert hadi oynayalım.
Arkadaşlar burada iki tane yol var.
Emirhan
Burada canavar var.
arkadaşlar Emirhan'ı izle. Emirhan
Arkadaşlar anahtar lazım. Para. Arkadaşlar. Aa, anahtar burada masadaymış ya. Arkadaşlar hemen 31'e de gidelim.
31 mi?
Ya bir tane daha mı ya? Ya ben anahtar... Aa, burada anahtar gerek yokmuş Mert gel.
1
Dur şu dolaplara bir bakalım.
I am the one, the one.
Gel Mert, ben girdim 32'ye.
Kalablos.
Gel Mert. Arkadaşlar 33. kapıdan devam ediyoruz. Işıklar yanıp söndü. Saklan! Arkadaşlar canavar geçsin önümüzde. Heh, geçti. Çıkabilirsin Mert. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar 35. kapıya geldik. Acaba ne zaman canavarla karşılaşacağız?
Çünkü çok
Nereye gireceğim Mert?
arkadaşlar Emirhan'ı izle.
Arkadaşlar Mert anahtarı buldu. Şimdi buradan devam ediyoruz. 36. Arkadaşlar ışıklar yanıp söndü.
Ben Emirhan izlemeyin, Robux vereceğim. Robux.
Mert gir.
Saklan. Gel. Mert gel. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Saklan.
Mal.
Işıklar yanıp söndü.
Arkadaşlar Emirhan izlemeyin.
Mert gel devam.
Arkadaşlar Emirhan izlemeyin. Arkadaşlar Emirhan izlemeyin.
Ya arkadaşlar galiba en heyecanlı yer.
Arkadaşlar Emirhan izlemeyin. Robux veririm. Emirhan arkadaşlar izlemeyin yoksa yani Emirhan izlemeyin Robux vereceğim.
Evet. O arkadaşlar işte canavardan kaçmalı yer.
Robux. Emirhan
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Arkadaşlar koş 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 koş.
İzlemeyin.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar
Koş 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 koş.
Emirhan'ı izlemezseniz Robux vereceğim. 10 yani
Koş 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 koş.
100 Robux kodu vereceğim size.
Hayır.
Tam olarak 5 falan alabilecek.
Olamaz.
Emirhan izlemeyin.
Hayır kollara değme, ateşe değme. Koş koş. Koş. O arkadaşlar başardık.
Çok mal.
Başardık. Arkadaşlar canavardan
Çok mal.
İlerledi.
kaçtık.
Kaça kadar ilerledi?
Arkadaşlar 46. kapı. Girdim.
Emirhan izlemeyin.
Of be. Ben 48'de ya.
47.ye de girdim.
Ya ben
Emirhan sakın izlemeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar çok heyecanlıydı.
45'inci.
Tamam.
Arkadaşlar sakın Emirhan'ı izlemeyin.
Arkadaşlar 48. Oh, Mert şifreli yere geldim.
Ben biliyorum.
49. Ne? Hı.
Hemen Emirhan'ı izlemeyi bırak.
Kerim şifreli kapıya geldim.
Görüyorum.
50.
Emirhan ben sana Emirhan ben sana küstüm ki.
Şimdi şifreli yer.
Zaten sana küstüm Emirhan.
Arkadaşlar şifreli yerdeyiz.
Ben mate'i beklemiyorum.
Acaba?
Kerim.
Ne?
Ne oynayalım? Ben kaybettim.
Mert Rainbow Friends oynayalım.
Hayır ben onu bugün bitirdim.
Arkadaşlar canavar beni yakaladı, kaybettim.
Çok malca bir hareket.
Bir dahaki bir videoda görüşünceye kadar. Bu arada çok iyi oynadık.
Hoşça kalmayın.
Hoşça kalın.